Merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir seriye başlıyoruz. Evet, biliyorsunuz ki yeni paketimiz Eco Lifestyle çıktı. Evet, biraz geciktim çekmekte. Çünkü biraz paketi öğrenmem lazım olduğunu hissettim. Ondan dolayı hemen bu seriye biraz geç başlıyorum. Ama çok geç değil, olsun geç olsun güç olmasın diyerek başlıyoruz. Evet, bu seri için iki hayat amacımız olduğu için iki karakter yarattım. Birincisi Jack. İkincisi ise kadın karakterimiz ise Mary. Mary'nin hayat amacı ise Master Maker ve Jack'in hayat amacı ise Eco Inventor, yani Eco Economist olaraktan adlandırabiliriz. Şimdi biz bunlara iş bulmamız lazım. Hemen buradan Career diyoruz. Jack'e bir iş verelim ve Mary'e bir iş verelim. Hemen. Ve görüyorsunuz ki yeni bir mutlet öksürüyorlar, yeni bir çünkü etraf kirli burası. Şimdi evet, yeni iki tane işimiz geldi. Bunu biliyorsunuz ki. İşlerden bir tanesi Civil Designer. İkincisi ise Freelancer, serbest bir meslek, şurada gördüğünüz gibi. Ve bizim Jack'e biz Civil Designer seçeceğiz. Çünkü kendisi on olmak istiyor. <laughs> Evet. Jack'e Civil Designer'ı hemen onaylıyorum. Şimdi ise Mary'de sıra. Mary ise Master Maker olduğu için şey olacak, freelancer olacak ki orada Fabrications yeteneğimizi geliştirmemiz lazım. Ondan dolayı hemen seçiyorum ve hemen bunu OK diyorum. Evet, şimdi ise Mary'e serbest olaraktan bir iş seçmemiz lazım. Simply Crafted yeni gelen işimiz. Simply Crafted'ı seçiyorum. Ve evet, lütfen siz eve girin artık çünkü öleceksiniz. Bu arada evi düzenlemeyeceğim. Evi düzenlemeyeceğim çünkü buradaki evi görmenizi istiyorum şu şekilde. Gayet güzel bir evimiz var. Kötü değil. Çok güzel. Müthiş. <laughs> Ve biliyorsunuz ki burası kirli bir alan arkadaşlar ve burada yeni bir panelimiz eklendi. Şu an endüstriyel bir alandaymışız. Yani havayı mavayı görüyorsunuz ki çok kirli. Bayağı bir yani hatta kirli. Ve ondan dolayı biz burayı temizlemeye çalışacağız. Ama bu seri arkadaşlar nesillerce yeni bir Game Pack veyahut da Expansion Pack, yani Game Pack gelecek. Game Pack çıkana kadar bu seri devam edecek. Nesillerce, hatta Nifty Knitting geldiğinde bu seriye uyarlayacağız Nifty Knitting'i. Yani işte bu simlerimiz yaşlanacak, çocukları olduğunda biz bunlar örgü örecek vesaire satacak. Şimdi hemen bunlara gelmeden Mary'i seçelim. Ve görüyorsunuz ki burada bir tablomuz var. Bu oy verme yeri. Her mahallede oy verebiliyoruz ama yaşadığımız mahallede oy verebiliyoruz daha doğrusu. Ve bir tane de Community Space adlı bir yerimiz var. Community Space'imiz burası. Bölümün ilerleyen zamanları buraya da gideceğiz.
Şimdi ise oy tablosuna geliyoruz ve buradan Vote on Neighborhood Action Plans diyoruz. Aynı şeyi bunun içinde diyoruz. Ama hemen neyse gidelim. Gidelim. Birlikte keşfediyormuş gibi yaparız biz bunları. Ve biliyorsunuz ki paketten artık birlikte evinize koyduğunuz duvar kağıtlarına kadar her şey etkiliyor havayı. Ve şu an hava biraz böyle iyiye doğru gidiyor. Ama ben evimizdeki çoğu şeyi satacağım. Yani şu gördüğünüz yeşil alanların hepsi eko şeyini iyileştiriyor ama onları satacağım. İlk başta burayı iyileştirmeye pek uğraşmayacağız. Kendi paramız için çoğu şeyi yapmaya çalışacağız. Evet. Şimdi burada yeni şeylerimiz var, görüyorsunuz ki hazır bazı şeylere oy verilmiş zaten ama bizim yeni bir şeyimiz geldi. Topluluk puanı deniliyordu sanırsam Türkçesine. Influence Points olaraktan bunları kazanıyoruz. İşte bunları Civil Designer kariyerinde yeni arkadaşlıklar edinerek vesaire şurada yazdığı gibi kazanabiliyoruz. İlk oyumuzu vermek için 10 tane lazım. Bir oy 10 tane istiyor. Biz bu arada sadece bir oy vereceğiz hep. Yani 20 tane influence puanımız bile olsa 10 verir. Ay, bir oy vereceğiz sadece. Şimdi hemen Mary'nin hayat amaçlarına bakalım. Fabrication skill'inde 3. seviye ve 5 tane de geri dönüşüm yapmak istiyor. Jack'e bakalım. Jack ise 5 community influence puan istiyor. Ne diyor? Hi Mary, earning some money. Ha evet. Bize iş seçtirmesi lazım doğal olarak Mary'e. Ve burada Fuller Rock Rats yapabiliriz. Çünkü başka bir şey <laughs> seçemiyoruz. Şu an level'ımız buna yetiyor. Fabrications 1 istiyor. Bunu yapacağız. Bu görevleri yapmamız lazım Mary için. Jackson hayat amacına bakalım. Evet, bir tane oy vermek zorundayız. Hemen Jack'e bir tane oy verdirelim. Hemen şey gelmiş tabi. Merhaba. Merhaba. Learn Rotting Green. Sen de öğren Mary'ciğim. Git Mary. Git canım. Bir tanem. Neredesiniz? Tamam, boş ver onu sen Mary'ciğim. Jack bak hemen gidiyor. Gördün mü Mary? Çabuk çabuk çabuk. Yürüyün. Bu adam arkadaşlar etrafı yeşillendirmek isteyen, etrafı düzeltmek isteyen çok iyi niyetli bir adam. Ve şimdi bizim o adamda amaçlarını öğreneceğiz. Jack. Jack. Jack.
Nippin Grel.
Evet, sen öyle öğren Mary'ciğim.
Ah, maybe.
Jack öğreniyor sanırsam.
Şimdi Friendly Introduction diyorum ama bunu tıklayınca şimdi şöyle bir şey olacak. Bir dakika. Bir ilk bir tanışın. Şöyle bir fotoğraf alalım size de. Bu arada cidden yeni bir oyunmuş gibi hissettir. Evet, geldi Green Egg Root Action Plans. Burada işte dünyaya yani nelere oy verebileceğini dünyayı iyileştirmek için falan söylüyor. İşte Green Innovations'a verebiliriz. Eco-Friendly Applicances'a verebiliriz. Clean Energy Productions'a verebiliriz. Oylama pazartesi 6 PM'de sona eriyor. Thanks for the info diyorum. Tamamdır, biz bunları öğrendik. Tamam. Kim kazandı şimdi bu puanları? Bir dakika. 15 var. Sende de 10 var. Tamamdır, yetiyor puanlarımız. Jack, sen gel oy ver. Mary, sen de git oy ver. Tamam, sarılmayı bırakın. Bu arada bunlar kardeş.
Yauna. Avo Yarba.
Ana. Niye gidemediniz? Niye? Gitsenize. Tamam, ilk Mary gitsin o zaman. Mary'cim git. Sonra Jack gitsin. Jack. Jack. Evet. Bu arada gördüğünüz gibi animasyonlar çok güzel. Şu an bir de yağmur yağıyor. Yağmur yağdığı için böyle kirli şeyleri çıkıyor yağmurun. Evet. <clears throat> Şimdi neye oy vereceğiz derseniz. Şimdi arkadaşlar bu böyle bunu seçince herhalde dövüş mövüş yapıyorlar diye biliyorum. Çünkü benim ilk oyunumda bu seçildi. Herkes mahallede kavga ediyordu. Böyle eğlenceli bir şeyler olsun istiyorum. Dünyayı hemen temizlemeye uğraşmak istemiyorum. Biraz da para kazanmamız lazım. Ondan dolayı. Bakalım nelerimiz var. Eco-friendly asla seçmeyeceğim. Şu an sharing is water. Bu var. Clean Green Gardening Self. O zaman ne seçelim biliyor musunuz? <clears throat> Bu aşk şeyini seçebiliriz. Free Love. Sanırsam burada işte istediği gibi insanlar takılıyor falan filan olabilir. <clears throat> Bu eğlenceli olur ya. Aynen. Eğlenceli olabilir veyahut da bu nasıl? Şey mantıklı olabilir arkadaşlar. Promote Creative Arts daha iyi gibi duruyor bana. Hem biz burada da yazıyor zaten Fabrication Skill falan daha iyi etkiliyor sanırsam. Onun için Promote Creative Arts'ı seçeceğim ben. Ona bir oy verdim ve onaylıyorum. Şimdi ise Jack hemen git oy ver. Bu arada ben kime oy verdirdim? Layla, ay Miriam, Layla nereden çıktı? Jack hadi. Jack. Jack.
Jack. Jack'cim oy ver. Heh, tamam geliyor. Bu arada herkes oy vermeye geldi. Bu çok güzel bir şey. Yeni insanlarla tanışma yeri sende. Ha, bununla tanıştın mı? Yok, tanışmadan konuşuyorsun da niye bende o seçenek çıkıyor? Çok saçma. Valla öleceğiz herhalde biraz sonra. Sen de aynı şeye ver. Promate. Creative Arts'a aynı şekilde. Umarım abuk subuk bir şey seçilmez. Şu an hala önde değiliz. Tech Sports hala daha önde. Evet, 5 oyla bunu da verdik. Şimdi evimize yeni şeyler almak istiyorum. Fabrications şeyini koydum buraya. Ay, Fabrications şeyi bu, affedersiniz. Yani 3 boyutlu yazıcı bu. Şöyle diyeyim. Bu mum yapma şeyi. Bu da meyve suyu yapma olayı cidden çok hoş. 3 tane hobi cidden müthiş bir şey. Ve evimizin çoğu yerini yıktım. Önemsiz bulduğum. Ve tabii yıktığımda ne oldu? Yeşil yerleri yıktığımda yine hala <laughs> yeşil artıyor. Sıkıntı yok. Evet ve şöyle bir şey oldu işte, <laughs> tuhaf yani. Evet. <laughs> Ve burada rüzgar gülümüz burada ve burada gördüğünüz gibi Green Eco Footprint oluşturuyor ve Green Eco Footprint'i burada da oluşturuyor. Gördüğünüz gibi cidden çok hoş. Şimdi evet, bu arada off the grid olduğu için şu anda elektrik üretmemiz lazım. Burada fatura sistemine giriyoruz ve görüyorsunuz ki günlük işte kaç lira gelir sağladı, ürettiği, işte onu satabileceğiz sonradan çıktığında. Hoş cidden. Şu an mesela kullanabiliyor muyuz bunları? Şu an mesela kullanamıyoruz. Çünkü off the grid burası. Ondan dolayı şu anda kullanamayız bunları. Evet. <laughs> Ama yarına kalmaz elektriğimiz büyük ihtimal üretilmeye başlanır. Aha, bir dakika. Arsamız off the grid olduğu için elektrik üretmemiz lazım olduğunu söyledim ama ben buraya jeneratör koymayı unuttum ve jeneratörü koymak için paraya ihtiyacım vardı ve bunları satmak zorunda kaldım. Bu arada biri geldi. Bu sizce kim? Evet, bilin hadi bakalım, şu an yorumlara yazın. Bu kadın kötü bir kadın, evet arkadaşlar. Bu sadece para göz bir kadın. Ve hemen onun yanına gideceğiz şu an. Mary'cim git bakayım ondan tanış canım. Mary. Evet, şu anda hava durumumuz gittikçe yine kötüye gitmeye başladı. Çünkü ben duvar kağıtlarını sattım. Evet, Jack gidiyor ilk başta.
Exnoy Mipum?
Evet.
Level.
Nasılsın? Nereye gittiğini sanıyorsun? Nereye gittiğini sanıyorsun? Öğrenmemiz lazım olduğunu biliyorsun bunu. Jack'cim öksürüp durma. Çok kötü şu an, boğulacağız herhalde. Çabuk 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 eve gireceğiz hadi.
Yishla
Tamam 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 hadi. Ya Jack. Heh. Jack'in sorması yeterli buna. Sor Jack'cim. Sor hadi. Sor. Sor sor bakalım.
Berserk.
Evet, evet. Hızlandırayım buraları. Aa, bu arada hijyenimiz düştü, fark ettiniz mi hava kirli diye. Evet, şimdi bu ise kötü bir kadın ve bu kadın sadece para göz. Evet. Ve bize hangi oyları vermemizi istiyor? Verebilirsiniz diyor. Bunun için Modern Development, Tech Sports, Promote Creative Arts'a verebilirmişiz. Thanks diyoruz. Teşekkürler. Jack'cim sen bir... Evet, şu anda take type shower diyor. Take quick. Nasıl oluyor bilmiyorum. Geldi mi ki suyumuz bizim? Nasıl oldu? Off the grid diyor. Bunları nasıl kullanıyoruz peki? Evet, hızlı duş almamızla ilgili bir şey olması lazım. Ve burada çok güzel beğendiğim bir animasyon. Şu an yağmur yağıyor ya da bakın damlalar daha fazla düşüyor ve hızlı hızlı düşüyor. Yağmur yağmadığında çok daha yavaş düşüyor bu. Ve panelimiz burada. Mesela biz bunları açmamız mı lazım? Ama bunun için add fuel, hem parçalara ihtiyacımız var. Tamam Mary. Bunu sen mi Yok ama bu sensin Jack'cim. Sen yapman lazım. Mary'cim bu arada bilgisayarımız var mı? Bilgisayarımız var mı? Bilgisayar da mı yok Mary? Mary'cim o zaman bana niye hemen aldırdın? Ve evet, bilgisayarımızı da aldık ve bu arada dolap yokmuş evde. Evde dolap olmadığı için dolapta aldım. Bu arada param niye bu kadar fazla derseniz üst katı sattım şurayı gördüğünüz gibi. Buraları hep düzenleyeceğim bir dahaki bölüm, merak etmeyin. Jack duşa girdin mi? Bir daha gir ya Jack. Böyle hiçbir işe yaramıyor senin duşa girip girmemen. O zaman sen de git yemek yap. Aynen yemek yapalım. Yemek yapalım hemen. Yemek yapalım. Fruit salad diyor. Git 8 kişilik yap mesela. Sonra. Bizim bir şeyler aramamız lazım. Bunu da arayan Mary olacak. Yani parçaları arayan Mary olacak. İşten önce bu arada işi ne zaman teslim etmemiz gerekiyor? Thursday, yani kaç gün var? Daha var. Evet, Perşembe günü daha var. Bayağı var hatta. Sen yemek yaptıktan sonra sen de git duş al. Sen o zaman ne yap biliyor musun? Git sen de tuvalet yap. Tuvaletini yap. Oraya niye gidemiyorsun? Evet. Şimdi hemen ne yap biliyor musun? Cook yap, cook yap. Hemen buradan garden salad yap. Party 8 kişilik yap sen bunu. Sen tuvaletine girdin mi? Aferin, aferin, aferin. Tamam, tamam, bekle, bekle. Şimdi bekle. Senin ne yapmamız lazım? Materials bulmamız lazım. O zaman git ne yap biliyor musun? Git ne yap. Tamam ama çöplerde bir şey yok. O zaman sen mesela. Neredeydi bu çöp kutusu? Çöp kutusu neredesin? Neredesin? Heh, burada bir tane çöp kutumuz var. Git buraya. Ne yap biliyor musun? Materials bulmamız lazım. Şunu yap. Yap bunların hepsini.
Evet. <laughs> Bunları da yapsın. Sen de yemeğini yap o sırada kızım. Ama çok kirlendik ya. Bayağı kirlendik. Bayağı yani hatta bayağı kirlenmişiz. Elektrik hala üretemedik mi? Evet. Onun için parça bulmamız lazım. Hemen acilen. Hemen yap çocuğum. Hemen yap. Yaptın mı? Yapsana. Iy, pislik. Yani. Hemen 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 hemen. Yap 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 yap. Koy onu. Koy kızım. Koy canım. Hı. Ye onu. Ye. Ha. Tamam. Tamam. Yedikten sonra git tuvalete gir. Sonra git duşa al. Ha, geldi mi suyumuz? Evet, suyumuz geldi. Çok hoş ve suyumuz geldi. Görüyorsunuz. Akıyor burada da. Ama enerjimiz hala gelmedi. Çünkü jeneratörümüz çalışmıyor. Bu arada bunun animasyonunu da size göstereyim. Bir şey buldun mu? Ha evet, tamam. Şimdi bundan geri dönüşüm malzemesi bulacaksın. Bakın gördüğünüz gibi animasyonlar çok güzel. Şu an dalıyor gördüğünüz gibi. Çok hoş. Sen yemeğini yerken ye bakayım sen. Ne buldun? Ne buldun? Ne buldun? Ha tamam. Tamam oldu, geri dönüşüm yaptık. O zaman sen de gel yemeğini ye. Open, buradan grab a serving diyorum. Bu arada sen parça buldun, biz bulam... Aa, sana da mı gelmiş oluyor parça? Ha, güzel. Tamam o zaman hiçbir sıkıntımız yok. Git et full full diyor. Ha. E, var işte. Ha, 25 tane lazım. Tamam, anladım. Tamam, sorun değil. Sen hallet bunları işini canım. İşini hallet bunların. Bunları hallettikten sonra git, hatta git sonra çöpe biz de gidelim. Çöpe git. Çöpe gittikten sonra buradan hemen ne yap biliyor musun? Short of hepsini yap işte bunların. Aynen öyle. Hepsini yap. Sonra. Jack'in işi ne zamanmış? Jack'in işi yarın. Ama Jack yemek yemesi lazım. Ben yemek ye dememe rağmen yemeğini yemedi, nedense anlamadım. Boğulacağız hadi Jack'cim. Jack hadi. Ve tabakları çöp kutusuna atalım. Hemen buradanki biriksin. Jack. Yedele diyorlar beni. Hemen grab a serving diyorum. Ve buradan hemen arayabiliyor muyuz? Evet, arayabiliyormuşuz. Hoş. Jack'cim. Buraya gidiyorsun Jack. Bak. Jack. Git oraya Jack.
Boş ver bu adamı Jack. Yürü Jack, Jack yürü yürü yürü. Yürü yürü. Heh. Aferin, aferin, aferin. Open de ve grab a serving diyeceğiz. Alamıyor musun? Alıyoruz işte rahat. Tamamdır Jack. Bunu yediğine güveniyorum. Sen de aynı şekilde burada bir şeyler ara. Buldun mu? Buldu. Tamam. Bunları yapmana gerek yok. Recycle diyorum. Geri dönüşüm malzemeleri hemen oradan arasın çöpten. Bu arada çok güzel yani çöpten eşya meşya her şey çıkabiliyor. Çok hoş cidden. 25 tane mi buldum? Bravo sana. Add fuel diyorum. Doldursun bunu. Bu sanırsam böyle benzin gibi bir şey mi? Fuel dediği. Evet. Yakıt demekmiş. Benzin yani. Doldursana. Git doldur. Hadi. Hadi bakayım. Evet, pakette hatalar olabilir arkadaşlar. Bu gayet normal çünkü yeni çıktı. Evet, hemen yakıtını doldurmaya git canım benim. Bu arada yürünecek çok yer var burada. Yani bayağı bir buralara kadar yürüyebiliyoruz. Buralar yok tabii ki de. Buralara kadar yürüyebiliyoruz. Ondan dolayı bu haritaya biraz alışmam <laughs> zor oluyor. Buralarda da yürüyebiliyoruz. Hoş cidden. Nasıl dolduruyorsun bakalım. Ay çok kötü durumdayız ya. Duş almadın mı? Ama duş al dedim. Tamam. Take a shower de. Lütfen bitmesin ama. Aa, çok güzel animasyon. Doldu mu şimdi mesela? Ha. Ha. Mesela şu anda oldu mu? Şu anlık çalışmıyor. Ha, şu an çünkü uncomfortable'ız. Very bir şekilde. Social'ımız da düşüyor ama birileriyle tanışmamız lazım. Jack çabuk çak. Tamam, o zamana kadar o zaman sen de oy pusulasını oraya git. Aa, merhaba, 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 merhaba. Merhaba, friendly. Hello. Hi guys. Evet, hadi, hadi, hadi. Mary'ciğim, Mary'ciğim, Mary, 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 Mary. Bu şeye bir daha bakmak istiyorum. Şeyimiz nerede? Posta kutumuz yok olmuş. Her neyse. <laughs> Nereden bakıyorduk? <laughs> Evet, buradan hemen show bills diyorum. Baya şu an, ha evet, elektriğimizi günde üretemiyoruz. Baya elektrik harcıyormuşuz. Yapacak bir şey yok. O zaman tasarrufa girmek zorundayız. Auto lights all candles diyorum. Yani sadece mum yanıyormuş zaten evde. O ayrı bir konu. Hijyeni dolmadı mı? Bitti mi suyumuz? Susuz ne yapacağız? Ama Jack'cim biliyorsun böyle olacağını.
Sonra bilerek böyle şeyler yapma lütfen. Ask about day. Bu arada bunları mesela oy vermeleri için zorlayabiliyoruz. Yani zorlayabiliyoruz derken işte buna oy verebilirsin vesaire diyebiliyoruz ama ben bunu demeyeceğim. <laughs> Talk about rain. Evet, sonra warm temperatures, termometreyi şey yapalım. Sonra ask if mermaid, deniz kızı mısın diye soralım. Biliyorum enerjimiz bittiğini off the grid. Biliyorum, bunu hatırlatmana hiç gerek yok. Sinirim bozuldu ya. Peki nasıl yapacağız o zaman duş? Vallahi hiç bilmiyorum. Vallahi. O zaman yağmurumuz bitti mi? Ha, suyumuz hiç dolmaz artık. Çok az dolar. Bu arada denizin kalitesi çok güzel değil mi? Normal önceki denizlere göre. Konuştunuz mu? Bak bir dakika. Şu an bunu hiç alışamadım bu şeye. Ha, güzelce dönelim. Ha, evet. Başka mesela ne yap? Mesela problemlerin hakkında konuş. Get to know. Şu an social'ımız full oldu. Tamam ama ben fun'la social'ı bir an karıştırdığım için yapacak bir şey yok. Tamam. O şeylerimizi kontrol edelim. Bu arada gece mi oldu? Wow. Gece olmuş. Bayağı bildiğiniz gece oldu şu anda. Yani. Hala mı giremiyorsun ya? Bir daha gir. <laughs> Duş alıp duracağız arkadaşlar. <laughs> Habire. Evet canım. Kontrol et bakalım. Nasıl gidiyoruz? Evet, hala önde değiliz. Bu Free Love ile Tech Sport bizim önümüzde şu an. Bakalım kazanabileceğiz mi? <laughs> Ve Jukit Community de önümüzde bayağı bir şekilde yani. Evet, şimdi Jack'ciğim. Suyumuz birikmiyor mu? Ve su, yağmur durdu ya, bakın ne kadar yavaş akıyor şu an. Gördünüz? Bayağı gerçekçi. Mesela bu olayı anlamadım. Kırmızı tehlike düğmesine basın gibi bir şey söylüyor. Tam olarak ne işe yarıyor bu? Çalışıyorsun değil mi? Sesi ne kadar gerçekçi. Wow. Layla'cığım, evimizde bilgisayarımız... Aa, bir dakika, hemen bilgisayarı neden aldığımızı hatırladım ve buradan chat with client yap lütfen Layla. Layla'cığım. Sonra Jack, senle işimiz var mı Jack? Jack, bilgisayara oturma. Jack, ne yap biliyor musun? Ne yap? Bunlar yakmaz be, bunlar... Bunu yakabiliriz. Candle'lar bize bir şey yapmaz. Yak bakayım. Light all candles. Evet. Oldu, güzel güzel oldu. Hala duş yapamıyoruz. Çünkü off the grid'iz.
Sen yak bir bakalım bunu. Mesela ne işe yarıyor? Bir denemekte fayda var bence bunu. O arada da Layla bunu hallediversin. Arkadaşlar ilk bir 5 bölüm büyük ihtimal sıkıcı geçecek. Neden ise bakın, neden ise ben <laughs> buraları bu arsada olmasam bile oynadım. Ama ben oynadım arsada kirli değildi dünya. Ondan dolayı daha eğlenceli olacağına inanıyorum. Aa, ne yapıyorsun? Endüstriyel şey veriyor. Aa, ortamı kötü etkiliyor bayağı. Bozuldun mu? Ne oldu şu an? Boğuluyoruz. Bu ne işe yaradı bunu yapmak bilmiyorum. O zaman Jack'cim sen geç olmadan git uyu. Vampir ne işin var? Ve yeni gelen güncellemeleri send home diyorum. Yatma, yatma, yatma. Direkt send home'da. Tamam. Send home. Git bakayım. Layla, o zaman sen de bayağı bir bunu yaptık mı? Chat with clients. Yaptık, tamam. Oyun oyna biraz. Sims Forever oyna. Uykumuz geldi ama ya. Şu an mesela Fabrications yine <laughs> yapamıyorum. Niye yapamıyorum? Çünkü uncomfortable. Hava çok kötü. Duş ihtiyacımız var. Bunu yaptıktan sonra duşa gir. Layla'nın uyku şey problemi olmadığı için istediği saatte uyuyabilir. Sorun değil bu benim için. Ve Layla için de sorun değildir. Değil mi kızım? Arkadaşlar ya ben Layla deyip duruyorum. <laughs> Biliyorum, özür dilerim ama Mary bunun adı. <laughs> Çünkü aklım Not So Berry'deki Layla'ya kaldı. Onu da izlemediyseniz 4. bölüm şu an biliyorsunuz ki kanalda, gidip onu izleyebilirsiniz. Bu arada burası niye kirli derseniz her yerin bir hikayesi var bu pakette mahallelerin. Burası fabrikalaşmanın olduğu bir yer, yani bu nereye gittim be? Heh, fabrikalaşma olduğu için çok kirli bir alan. Layla biraz eğlendim bence, yeterli o. Yeterli. Bilgisayarı kullanabiliyoruz. Demek ki elektriğimiz var. Bunda sıkıntı yok. Mesela üretim aşamasındayız ya. Üretim olaraktan neyimiz var? Mesela neyi üretmişiz? Mesela bir daha bakalım ona. Suyumuzu üretiyoruz ama ha mesela sell now, sell now diyor. Elektriğimizi satıyoruz veya da store diyor, outsell. Şöyle yapalım. Şu outsell dediği herhalde satıyor ama bu store'da depoluyor ama hepsini mi depoluyor onu bilmiyorum. Şu an bunu depolayalım mı? Bence de depolayalım. Buna tıklıyorum. Sell now mu diyeceğim. Aa, niye sattım be? Kızım.
Ne oldu? Duş al lütfen. Biraz hızlandırayım. 2'ye alayım ki siz de sıkılmayın. Çünkü 30 dakika geçti <laughs> video. Jack mışıl mışıl uyuyor maşallah yani. Jack'cim keyfine keyif yok. Bir daha gir Layla'cım. Bir daha gir canım. Bir daha gir. Şu an evet yapabiliyoruz. Evet. <laughs> Yapabiliyoruz. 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 Ve şu an bildirim geldi. Özlem'den. Galeri bildirimi siz de gördünüz mü bilmiyorum. Evet. Artık uyuyor. Evet arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Bu seriyi beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olmayı lütfen ve lütfen unutmayın. Bu seriyi çok seviyorum ve hemen size bir şey anlatacağım. Anlattım sana ama bir daha tekrarlamak istiyorum. Şimdi biliyorsunuz ki ben Eco bir expansion pack çıktı mı sonradan bir game pack veyahut da expansion pack çıktığında ondan sonra o seriyi oynamam. Ondan dolayı bu arada büyük ihtimal bu paketten sonra stuff pack gelecek. Nifty Dink. Ondan dolayı Ağustos gibi bekliyorum. Ondan dolayı bu seri Game Pack, yeni bir Game Pack gelene kadar devam edecek. Yani Nifty Dink gelse de devam edecek. Bu simlerimiz yaşlanacak ve örgü örecekler. Bu şekilde nesiller boyu devam edecek bir seri var. Yazın sonuna kadar büyük ihtimalle bu seri devam edecek. Ve Not So Berry serisine çok küçük bir ara vermiyorum aslında. Böyle bir iki günlük bir ara vereceğim. Çünkü zaten geçen hafta ara verdim. Çünkü bu serinin hazırlıkları için. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum.